Merhaba arkadaşlar. Danger Games ile bugün e, Minecraft hayatta kalmada yanımda Mehmet var. Mehmet nasılsın?
İyiyim sen, iyiyim sen nasılsın?
E, ben de iyiyim kanki. Şimdi hemen eyvah size açıklayalım. Arkadaşlar daha demin bir video çekiyorduk, maalesef kaydetmedi. Bu acı acı bir şeydi bizim için. Neyse. İşte ona kusura bakmayın, şu değişik bir evimiz var. Tabii Mehmet yapınca böyle oluyor. <laughs> Neyse.
Komiksin, çok komiksin.
Oğlum şu camları kapat lan. Daha yeni başladık. Camı ne yapacağız biz?
Ya şurada kum var abi. Ne yapıyorsun?
E, kapı <laughs> yapacağız. Kapıya da biraz özen gösterelim.
Tövbe tövbe.
Bu arada biraz da taş toplamıştım.
İyi yap sen onlarla bir şey. Ka- sen ocak yap, ocak ocak.
Sus lan. <laughs>
Ocak yapar mısın Emirciğim?
Tamam tamam. Evet, böyle rica etsen olacak. Geçme var. <laughs> E şimdi demiri eritelim şimdi de. Odun. Heh, koydum.
Başlar başlamaz demir bulduk abi.
Hayır oğlum, onu önceki videodan kaldı o.
Ha, çekmeyen videodan.
Aynen. <laughs> La oğlum çekmeyen çekmeyen diyor da ne çekmiyor şimdi, açıklasana bana bir.
<laughs> Vid video çekme video.
Ha, söyleyeceksen doğru düzgün söyle şunu. Allah Allah.
<laughs>
Şurada kömürler varmış. Ben gidip kömürleri alayım bakalım.
Koş.
Bak. Tövbe yarabbim ya. Hmm, gördüm. Ananın tövbe. Heh.
Aa, pişecek bir gıdım bir şey yok ya.
Ne?
Pişirecek bir gıdım bir şey yok diyorum.
Bende beş tane et var.
Öyle değil lan.
Nasıl?
Ocağa koyacak, ocağa.
Ya demir var ocakta bir tane.
Aldım onu.
He. Kürek yapma sakın ha onda. Onu daha biriktireceğiz. İyi, bayağı kömür bulduk ya. Şimdilik idare eder yani.
Hı hı.
Şunu alsak. Tamam, altında da varmış. Onları da alırız. Bakalım. Ha, boş ver onda vallahi. Buradakileri alırız daha iyi.
Sende yeme- yemek var mı Emre?
Oo. Yemek. İşte beş tane et var ya.
Hı hı. Aa, tavuk var.
Evet. Oğlum burada bir sürü domuz var, gelsene.
Tavuk var abi bir tane.
Allah Allah, bir tane oğlum bir sürü domuz, domuz var diyorum, tavuk var diyorsun hala ya. Gel şuraya işte.
Tamam geldim. Aha damız.
Ben de tavuk buldum.
Damızın yavrusu.
Buraya kömür var. Hepsini toplayayım da ben şimdi.
Ben şimdi şöyle bir,
X-Ray olduğu için X'e bir basardık o.
dört, tamam.
Da o zaman da zevk çıkmıyor benim.
Neyin?
X-Ray.
Hı hı. Arkadaşlar ee, bu videodan sonra bir Hunger Games videosu, videosu çekeceğiz.
Ha, aynen aynen.
Bir e, şey, bir tane arkadaşımız da gelecek yanımıza.
Tabii yetişebilirse.
Tabii evet, gelebilirse tabii. Şu an işi varsa gelemez ama işi yoksa tabii çağıracağız.
Aynen.
İşi, işi varsa e, yine Emre ile ikimiz çekeceğiz.
Maalesef. Yapacak bir şey yok.
Onlara da diğer Hunger Games, Games'ler çekeriz.
Ee, şimdi bakalım. otuz sekiz tane kömürüm var evet.
Tamam kanka, bende dokuz tane var.
Dur şuraya koyayım. İyi, bayağı cam oldu.
Sen, sen evde misin kanka şu an?
on iki tane cam olmuş.
Sen evde misin?
E, evdeyim şu an aynen. Evin önündeyim daha doğrusu.
Tamam. Sen camları dize dur, ben kanka ben geliyorum.
Gördüm seni.
Tamam sen şey yap kanka. Sen camları dize dur eve.
Tamam. Sonra da ben bir madeniyim de. Hmm.
Kanka bir şey, şey de bul- bulmak lazım bize ya.
Ney?
Hmm, gün.
He, aynen yatak. Bakalım.
Arkadaşlar burada bir tek bize şey olacak. Yanına çekme, T P'lenme.
Ne, aynen. Sabah falan yapmayacağız hiç.
Mesela,
Onu söyleyeyim.
evet mesela ben şu an mesela yün aramaya gidiyorum. Bayağı bir uzaklara gideceğim. Mesela ben evi kaybettim mesela. Emre diyeceğim kanka beni yanına, yanına çeker misin?
Tamam.
Bir tek, bir tek öyle yani, yani diğer türlü game mode falan olmayacak arkadaşlar.
Ben de diyeceğim hayır. E, kendin gel. <laughs>
Hemen diyeceğim Emre Allah razı olsun kanka.
Sonra kaybolacaksın, öleceksin.
Aynen.
Ama he, bir de kod yazdık arkadaşlar. İtemler düşmüyor. Onu da hileden saymayın. Çok kişi böyle yapıyor zaten.
Evet arkadaşlar yani onu da artık şey, şeyden sayarsanız artık. Kanka sana bir haber vereyim mi?
Ney?
Koyun buldum.
Kaç tane?
Şu an bakıyorum. Ben bir
üç, üç tane ise yatak benim.
bir iki üç dört beş altı yedi tane seksen falan var kanka. Bayağı var yani.
Ha, iyi.
Me me.
Heh, kanka şey.
Birimizin, birimizin şu an yatağı hazır.
Tamam. Dur bak bir şey soracaktım. Ben sana kanalın var mı diye sormuştum da ya da kanal açmayı düşünüyor mu diye sorduydum. Cevap vermemiştim. Var mı yok mu şimdi burada videoda söyle.
Ee, kanka kanalım var ama kanka e, videom yok.
He.
Yeni video başlayabilirim belki.
Ne zaman çek?
Yani, yani ye- yeni kanal açıp video başlayabilirim.
Tamam, ne zaman çekmeye başlayacağım? Kanal ya da açacağım.
Ee, vallahi kanka bir iki hafta sonra falan başlayabilirim arkadaşlar.
Hı, tamam anladık. Ben şuradan e, şeker kamışı gördüm, onu almaya gideyim de.
Ben de gördüm onları, ben de alayım.
Oo, bayağı iyi çölmüş ha. Bir de şu zombilerin tapınaklarından bulursak iyi olur aslında. Ben biraz çölü gezeceğim.
Evet. Kas kasılmak için değil mi?
Aynen.
Ee, ben sana rica etsem beni bir yana, yana çeksene kanka.
Niye?
Kanka ben şey, şey aramaya gittim ya kanka gün.
Ya tamam bekle.
Bundan biraz uzaklardayım.
Hop. Neredesin lan? T P H tamam.
Hı.
Geldin mi?
Sen ha geldim. Sen, sen nereye gittin lan?
Şu arka arkadan doğru git. Orada ev bak şurada.
Şurada.
Aynen yürü sen. Ben de burada çölü gezeceğim biraz.
Sen bayağı bir gitmişsin be abi.
Oğlum daha erken deseydin. Neyse şu anda üç şeker kamışımız var.
Olsun abi, bir şey olmaz.
Bakayım. Vallahi şunu kale zannettiydim de değilmiş.
Ne, ne zannettiydin?
Kale kale bir tane. Ee, heh, işte orası.
Ha biliyorum biliyorum. Aşağıda chest var. O tam ortada şey var değil mi?
Aynen onlardan zannetmiştim değil.
Neydi o? Bomba. T T.
Aynen aynen. Bakayım. O zombi
Kanka daha ben daha yeni kanka Minecraft oy oynamaya başlıyorum. Hayat, hayatta kalma.
Full E G oynuyorsun.
Bilmiyorum daha kanka öyle olduğunu. Bak kanka aşağı bir düştüm. Pat diye patladık.
Of abicim ya. Her yerde zombi var, ben kesin öleceğim burada. Cadı var, şu cadıyı öldüreyim. İpne gel lan buraya. Ee, çölün tamamını geçseydik belki bulurduk da burada yok şu anda.
Evet evet. Ben bir şey yapayım kanka. Biraz odun.
Işık taşı tozu çıktı.
Ben biraz bir şurada odun keseyim.
Of.
Şu yataklar için.
Bakalım başka bir şey yok.
Şuralara bakalım. Abicim iskeletleri istemiyorum ya. Öldük. Var.
Kanka örümcekle de bir canım kaldı kanka benim de.
Hmm. Arkadaşlar e, itemlerin düşmeyen kodunu bilmeyen varsa a, e, altta yani aynen yorumlara aynen aynen videonun altına söyleyemedim.
Vi- videonun altına atacak arkadaşlar.
Atarım, oradan bakarak yaparsınız. Öldün mü sen?
Ha, ben ben öyle kanka.
O itemler düşmüyor diye fazla övme yapmayalım da.
Yok abi ondan değil kanka ya. Aa kim vuruyor lan beni?
Benim biraz of okçu varmış burada. Kapı yapsana Mehmet.
Kanka hemen ye- kaç tane lazım?
İki.
Kanka bir tane yetme, yetmez mi kanka ya?
Oğlum ikili daha şekil duruyor.
Tövbe tövbe.
<laughs> Amacımız hayatta kalma. Hala şekil duruyor.
Yaptım yaptım hadi gel.
Tamam bekle, ben odun topluyorum.
Sen bir kanka şey kes. Odun odun odun.
Zaten.
Çok lazım. İki tane.
Taş lazım mı?
Ha?
Taş.
Taş lazım değil. Hadi kanka.
Lazım olacak mı?
Hadi koş. Hadi.
Nereye koşayım oğlum ben?
Eve hadi.
Niye? Ben
Oğlum ya- yatacağız. Yatak yaptım ben.
Tamam bekle bekle.
Bir tane yaptım da.
Şunu öldürüp geliyorum ya.
Diğer. Odun, odun var mı sende?
Odun mu? Ee, yedi tane.
Ha, yok. Kaç tane?
yedi. Al.
Tamam, tamam at.
Dur.
At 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 at. Tamam.
Gel yatalım. Yatalım derken o, o şekilde değil ya. Benimki nerede oğlum?
Sen ha?
Benimki nerede?
Yapıyorum işte.
Bu yatak benim.
Tamam. Ay çok önemli mi kanka bu yatak senin bu yatak benim ya.
Tabii oğlum. Hadi Mehmet.
Yattın mı sen?
Yattım kalktım şu anda. Yat bakalım.
Dur bekle daha, daha yapma.
otuz yedi tane cam olmuş oğlum. Boşu boşuna kömür harcayalım. Ne yapacağız bu kadar camı?
İyi koy o zaman.
Ha, bir dahaki eve kullanırız.
Aynen aynen.
Yat.
Hadi yat.
Lan değişik bir şey oldu ama neyse.
Ee, kanka hatırlıyor musun hani biz bir aralar şey yapıyorduk böyle beraber oynarken.
Ne?
Hani yattık diyorduk hani ya yatmıyorduk hatırlıyor musun?
He. <laughs> İyi sen yaptın lan onu.
Ezan okunuyor.
Aynen. Allah.
Neyse. Kanka kanka ses ba bayağı geliyor mu?
Aynen.
Kapatayım mı camı?
Kapat kapat.
Tamam bekle.
Videoyu engelleyebilir o, o yüzden dedim yani.
Oğlum camı bir kapattın ses gitti yemin ederim.
Geldim kanka, camı kapattım geldim.
Tamam. Şş, odun keseceksen balta atayım taş.
Var var bende var.
Ha. O buralar yeşillikmiş ya lan.
Kanka diğer evi kanka, kanka güzel bir yer yapalım böyle.
Tamam.
Dağ falan yapalım, dağ içine falan.
Uf, gelsene Mehmet.
Bir de kanka ağaç kesiyorum şu an.
Şu dağı eve dönüştürsek nasıl olur?
Lavlı yerimi.
Yok, şu lavlı yerin biraz şu tarafındaki.
Ha, şu an benim gittiğim yere doğru.
Aynen aynen. Bayağı büyükmüş be.
Tam, tam ortasına değil mi?
Aynen. De şimdi benim karnım acıktı, şunları öldürmem lazım.
Taş kanka, taş kazalım da.
Tamam.
Kanka merdiven yaparız oraya. Arada bir ev Allah Allah'ın izniyle.
Oğlum ne mer merdiven yapacaksın? Yani direkt şu şuradan bir tane kapı yap, tüm dağı dönüştürürüz ki eve. De bayağı uzun sürer.
Oğlum bütün dağı niye dönüştüreceksin?
He?
Bütün da, bütün dağı da niye dönüştürüyorsun ki?
Ya bilmiyorum, şekil durur.
Ama bütün dağ yani kanka çok önemli değil yani.
O da doğru da.
Patla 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 patla.
Bu arada on iki dakika olmuş.
Tamam.
on beş yok.
Arkadaşlar ee, şey yapacağız galiba. Her videomuz on, on beş dakika olur ya da on altı dakika falan.
Aynen aynen. Ara sıra yirmiye çıkabilir de otuz olmaz.
Evet. otuz arkadaşlar yükleme soruluyor otuza.
Aynen aynen.
Yani bir saat falan bekliyorsun yani.
Oş.
Ne oldu?
Creeper.
Öldün mü?
Creeper aynen.
Hmm, kanka benim de ye yemeğim nasıl kaldı?
Abi ya vurup kaçmam gerekiyordu orada.
Olsun kanka ya.
Bakalım yum- yumurta tavuk çıkacak mı, çıkmadı.
Hadi gel.
Neredesin?
Ben o kanka evi yapacağımız zaman oradayım.
Bekle geliyorum. Şşt, ne yapacağız ki orada şimdi?
Evi kanka baş, başlayalım kanka yavaştan yavaştan.
Oğlum daha yeni başladık lan, bekle biraz kasalım sonra yaparız evi.
Tamam sen bilirsin o zaman.
Dur ama ilk girişi belirleyelim bence biz. Buradan girsin mi?
Bak burası burası kanka.
Şuradan.
Bak burasıymış.
Aynen.
Bak kanka kanka belki kanka şey yaparız.
Ne?
Bunları kanka keseriz. Bak şu ay, keseriz diyorum. Hmm, kazarız. Tam kanka şu hizadan başlarız kanka bak tam şuradan.
Tamam. Dur ben şu dağın tepesine bir çıkayım bakalım. Gel çıkalım.
Çıkalım kanka. Şey yapmazsan kanka, kanka dağın üzerinden de bir yani ev, ev yaparız oraya.
Aynen. Gel. Burada su, oo, su da varmış burada.
Kayarız kanka aşağı.
<laughs> Ya da buradan çıkarız.
Surf yaparız.
İpne ya zıplayarak öne geçti. Neyse. İbnelik yapayım mı Mehmet? <laughs>
Ya.
<gasps> Düştüm.
Ya işte böyle geçerler adamı. Oo bayağı hızlandım lan.
Aha.
Gel. <laughs> O ne yapıyorsun orada?
Ya takıldım. Ha kanka şey kastı ya. Oyun kastı da. Emre.
<laughs> Bu sefer yemedi ya.
Bak vallaha. Bak yapacağım şeyi bilirsin Emre. Ya nasıl bir benim nasıl bir arkadaşım var ya.
Ne? <laughs> Oğlum. Günlük bir imlelik yapmak gerekir. Al. <laughs> Sana bari blok atayım da çık. Al.
Kanka ben gelirim bir dakika bekle kanka tamam.
Tamam. <laughs> Nokia otuz son çaldı. <laughs>
Evdeyim. Çıkmayacağım dedim ben sana az önce.
Abicim ya. Hı, çıktık bakalım sonunda. Ee, az kaldı. Hadi.
Tam çıkmıyorum.
Bakalım. Tamamdır. Çıktık. Uf, manzaraya bak be. Mehmet gel. Çıktım. Dağın tepesinde video, videoyu bitiririz.
Ha?
Dağın tepesine çık da videoyu bitirelim diyor.
Nasıl çekeyim şimdi Emre oraya?
<laughs> Oğlum blok attım bak sana. Dizi dizi çık. <laughs> Ya valla. Gel lan. Oo Memo. Al blok.
At. Aşağı mı attı? Aa dört tane at. Çok attım be. Yarısını al. Yarısı zaten aşağı gitti.
<laughs> Gel.
Daha nereye gidiyorum be?
Gel oğlum en tepesine çıkacağız bunun. Heh, zirveye geldik. Nasıl manzara?
Bak gibi.
Buraya kuralım mı eve? <laughs>
<laughs> O iyi olur ama.
Dur geç lan yanıma. Oo benim skin gözükmüyor yalnız şu anda. Neyse. Aslında skin yok. Dur lan şöyle. Gel. <laughs> Tamam.
Şöyle gün güneşe bakarken he.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Bir dahaki videomuz ha He?
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kaç like istiyorsun? Bari onu da söyle.
Ne?
Kaç like istiyorsun?
Like.
Aynen.
Vallahi seksen beşe geçerse iyi olur.
<laughs> Allah belanı vermesin senin. <laughs> Dur ben de atlayayım o zaman ya.
Bak. Ben evdeyim, evde evde.
Hop, tamamdır. Tamam ya fazla.
Ee, abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.
Aynen. Abone olun, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi günler. Bir dahaki videomuz hangi renk olacak? İzlemeyi unutmayın.